Ji bona ez îro jî Esenyurtê wî bariyê danim wê mitingekî herî xweş derbas bibe. Bi vî mitingê de jî dengekî bilind, dengekî aşîtexwaz, gelek em vî dengê bidene cîhanê jî, gelek dewlet jî ser vî dengê bisekine. Bi rastî jî em bijim komîsyonek deva Meclisa Tirkiye'de hate damezrandin. Bi vî komîsyonê mehtabek heye. Mehtabê wî kî ye? Serokê gelê Kurd wî İmraliyê da nava tecrîd didine. Gelek ev tecrîd ser vî serokatiyê rabe. Wextê tecrîd nerabe, mehtab ew e, mehtab ne ez im. Ew ê dest pê kiriye, xilasbîn jî ew ê bike. Ji bona wî me gelek serokê gelê Kurd İmraliyê derkeve, em jî qoşulekê herî xweş da axaftinê bike, çapemeniya ra em bijin têkiliyê dane kî aşitî bi ser bikeve. Ama bi rastî jî îro heta îro gavekî wisa nehatiye avêtin. Ew gav nehatiye avêtin jî ev jî tiştekî girîng e, xemgîn in. Em bi warê aşitiyê de xemgîn in. Çünkü rastiyekî nayê holê. Rastiyek bê holê gelek ev rastî her çek çapemenî jî bibêje em jî bizanin. Ji bona wî ez ji we re serkeftinê dixwazim. Ez wî bariyê danim. Ev aşitiya gelê Kurd ne îro dest pê kiriye, ez disa dubare dikim. Sala hezar û neh sed û sisiyan da Serokê gelê Kurd Bekayê wextê çapemenî ra têkilî danî got ez aşitiya nava Rojhilata Navîn dixwazim. Eva sî du sal e gelê Kurd warê aştîxwazanan da aştiyê dixwaze ama bi wî warê da ser neketiye. Ez wî warê da vî carê em ê serkevin û ev aşitiyekî bite aştiyekê romet ji bo gelê Kurd, ji bo gelê Tirk, ji bo gelê cîhanê tevaya wî. Ji bona wî ez wî bariyê danim. Ev barî gelek gel gelê Kurd her kesekî heye ama warê dîn da tu dêna xwe dê hindek Tirk em jî aştî nexas. Vîro meclis da jî dengekî herê bilind vî aşitiyê naxwaze. Çima çima aştî naxwaze? Ser xwîna ciwanê gelê Kurd, ser xwîna ciwanê gelê Tirk heta îro em ji mane ser ling. Ez wî barê danim. Ev lingê wan te hilweşe, ev aştî wê serkeve, ev biratî wê serkeve, biratiya gelan tevaya wî. Em ne Kurd ji xwe tenê re aştiyê dixwazin. Em Kurd cîhanê re dixwazin. Tevayê cîhanê re dixwazin. Ji bona wî serkeftin ji serkeftina gelê Kurd be. Wan aşitî, an aşitî ji we re spas dikim mala we ava.
Onlarla hiç kimse ilgilenmedi. Sanki onlar içeride unutulmuş gibi. Şu anda çocuklar suçsuz günahsız yatıyorlar. Ne zaman çıkacak, nasıl olacak, ne olacağı da belli değil. Çocuğumun küçücük bir çocuğu var. Daha yedi aylıktı giderken. Çocuğu, o çocuğu kendi genç Karısı, işi, gücü, her şeyi. Boş boşuna çocuğum içeride yatıyor. Ben çocuğumun bir an önce çıkmasını istiyorum. Bir an önce yetkililere çocuğumu çıkarmalarını istiyorum. Onun için bir şeyler yapmalarını istiyorum. Onların içeride boş boşuna kalmasını istemiyorum. Çünkü dosyaları boş, hiçbir şeyleri yok. Hiçbir suçu günahı yok. Sadece suçu meclis üyesi olmak. Başka bir suçu yok. Kendi zaten sanatçıydı benim oğlum. Kendi kültürü sanat merkezi vardı. Onunla ilgileniyordu. Öğretmendi. Ben süreçte herkesin içeride çıkarmasını istiyorum. Kimsenin içeride kalmasını istemiyorum. Bütün mak suçsuz insanların hepsinin dışarı çıkarılmasını istiyorum. Hele şu süreçte mesela ilk başta şu on kişiyi dokuz çıkarılması gerekirdi ki biz şu andaki barış sürecine inanmamız için. Ben şu anda barış sürecine de inanmıyorum. Çünkü barış süreci ilerlemiyor. İlerlerseydi şimdiye kadar birçok insan içeride çıkardı. Hiç kimse çıkmadı. Cezaevleri boşalırsa, çok şeyler, Selahattin Demirtaş çıkarsa, Figen Yüksekdağ çıkarsa, işte bu suçsuz insanlar, bütün hasta mahkumlar, hasta tutsaklar, onların hepsi çıkarsa o zaman ben inanırım ki süreç de devam ediyor, bir süreç vardır derim. Şu anda demiyorum. Çünkü öyle bir süreç görmüyorum ben. Hiç kimsenin içeride çıktığını da görmedim, duymadım da. Her sürekli topluyorlar, sürekli topluyorlar, sürekli insanlar içeride. Başka yaptıkları hiçbir şey yok. E onlardan adım atıldı ama iktidar tarafında yapması gerekiyor. Madem barış istiyorsak biz anne olarak barış istiyoruz. Biz bütün anneler barış ister. Ne kadar da bütün annelerin yüreği yansa yine herkes barış ister ki bir dahaki evlatlarımız ölmesin, bir dahaki torunlarımıza bir şey olmasın, hiç kimseye bir şey olmasın. Biz barış isteriz. Herkes barış istiyor. Biz de devlete diyoruz ki madem bir süreç başlattınız, bir barıştır. Bu barışı devam edin, bitirin. Böyle bir süreç olsun artık, bütün analar ağlamasın, herkes rahat olsun. Hiçbir ana rahat değil. Bakın barış da olacak. Yüreği yanan bütün anaların acısını kimse dindiremeyecek. Ama yine de barış istiyor herkes. Yine de herkes diyecek ki barış olsun. E, geridekiler yanmasın, başkaları yanmasın. Başka, başka türlü bir şey diyemiyorum. Barışı istiyorum, canı gönülden istiyorum barış.
Eğer bugün Türkiye bir çözüm sürecine giriyorsa buradan tüm devlet yetkililerine sesleniyorum. Öncelikle Sayın Selahattin Demirtaş, Edirne F tipi milyon kez selam olsun. E, derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Şahsen bugün ben Türkiye'de bir barış süreci varsa derhal Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, Selçuk Mızrak gibi yatan e, yoldaşlarımızı meclise Sayın Önderimiz Öcalan'ı getirip güzel bir şekilde bir barış, bir beraberlik, bir kardeşlik yapıp bunu hep beraber çözebiliriz. Birçok şehit ailelerimiz var. Ee, anneler ağlamasın, gözyaşlarımız artık yeterince elli iki yıldır meskenlerde savaşan hiçbir barış annesi, hiçbir Türk askerin annesi de ağlamasın.
Buradan Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Derhal eğer bugün Türkiye'de bir barış süreci varsa Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacaksın. Sayın Öcalan'ı alacaksın, mecliste konuşacaksın. Bu zaten şu an Türkiye'nin gündeminde bir ekonomiksel sıkıntı var. Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L olmuş. Bu halk kadın cinayet. Bir de Rojin Kabadaş için mecliste A K P, M H P oylarıyla Rojin Kabadaş kardeş, kardeşimizin e, şeyini reddedildi oylarıyla. Buradan Ro- Rojin Kabadaş için de adalet istiyoruz. Rektörmüş, öğretmenmiş, kamuymuş, onu bunu bilmem. Bugün eğer bugün bu ülkede bir kadın cinayeti varsa kardeşim oylarla birlikte red verilmemeli. Derhal ce- ceza almak zorundalar onlar.
E, kendi mahallemde ben Kürdüm diye beni sürekli kınıyorlar. E, gerçekten bu insanları bu hale neden getirdiler? Barış süreci için ben buradayım. Biz yıllardır kardeşlik barış diye bağırıyoruz. Bizi sürekli kınıyorlar ve hala iki bin yirmi beşteyiz. Bunları yaşıyoruz. Gerçekten bu durumda olduğum için utanıyorum. Ben kendim utanıyorum. Yani bilmiyorum. Yani ırkçılıkla bize yaklaşıyorlar. Anlayış bekliyoruz. Biz nasıl onlara anlayış anlayışla karşı karşıya gelirsek onlar onların da bize aynı şekilde olmasını istiyoruz. Yani sadece bu. Yani ben e, Kürtçe konuştuğum için e, beni o mahallede istemiyorlar. Neden? Yani ana dilimiz bu, bizim en doğal hakkımız değil mi? Yani Türkçe de konuşurum, başka dillerde konuşurum. Yani neden insanların zoruna gidiyor ki bu? Ya da misafirlerim alt katta Kürtçe konuşuyor diye bunu zorbalıkla işte sesiniz yükseliyor, sesinizi kesin diye bu hakaretlerle gelemezler bize. Yani son yaşadığım olaylar bu. Kendi mahallemde. Dediğim gibi saygı, sevgi çerçevesinde olursa daha iyi anlaşılır yani. Ya biz onlara saygı duyuyoruz, onlar da bize saygı duymalarını bekliyoruz yani. Sadece bu.
Şimdi arkadaşlar çözüm sürecinde bahsediyor. Bu devlet veya bu sistem veya iktidar çözüm diye bir şeyi dile getirmiyor. Henüz öyle bir şeyi dile getirmemiş. Evet, Önder Apo bir şeyler açtı. Önder, Önder Apo önderliktir. Onun siyaset alanı bakışı başkadır. Selahattin Demirtaş bir siyasetçidir. Onun perspektifleri farklıdır. Bugünkü yapılan konum ve koşullara bakalım ya. Bugün İsrail'de Filistin'in dili yasak değil. Bugün İsrail'de Fil, Fil, Filistinlere yap, bize yapılan zulüm, İsrail hiçbir şey yapmıyor onlara karşı. Bakın dilimiz yasak. Bugün burada mülteci olarak gelen e, Suriyelilerin her tarafta tabelası var. Bırakın onu. Adamlar her yerde bakkal açmış, vergi vermeden burada kendi e, e, yoldaşlarına, arkadaşlarına, hem milletine hizmet veriyor. Biz burada kendi dilimizde, ana dilimizde iki cümle kurduğumuzda ve çıkışta beni çevirecekler. Ki zaten siyasi şeyim de vardır. Çok önem arz etmiyor. Biz bunun bedelini ödedik, ödemeye de hazırız.
Ama bir şey var. Kürtlerde ittifak, Kürtlerde birliktelik şarttır. Devletin öncelikle, önderlikle yapacağı, önderi bir sefer serbest, ya mahkum bir adamla müzakere olur mu ya? Esir bir insanın müzakere olabilir mi? Ö, müzakereler karşılıklı, özgür ortamlarda yapılmalıdır. Sen birini elini, benim iki elimi arkamda kelepçeleyeceksin, çık ringde boks yap. Böyle bir şey, böyle bir şey var mı dünya? Dünya literatüründe böyle bir mantık var mı? Ve Kürtler ittifaklı yapmalıdır. Kürtler özellikle dinin, dinleri, mezhepleri veya farklı siyasi görüşlerini bir kenara bırakıp yek para olmaları lazım. Aksi takdirde bugün bu ülkede bizim huzurumuz zaten yok. Ama öbürlerinin de huzuru kaçmıştır. Ve bunlara, bundan sonra onlara da huzur olmayacak. Bundan yirmi sene önce biz diyorduk ki bak sıra size gelecek, öbürleri gülüyordu. Hadi şimdi bakın Kürtler alana çıkmıyor. Çıkın da bakalım, hak sorun arayın. Herkes dayak yemeye, malını vermeye, cezaevine görmeye, herkesin yüreği yemiyor. Herkesin harcı değildir. Yıllardır Kürtler bunu hepsi sırtlandı. Bugün ne yapıyor? Kemalistler nerededir? Hadi çıkın da alanlara. seksen dokuzda beri bugüne kadar bizim bir tane şaredarımızda, bir mehpusumuzda bir tane yolsuzluk bulamadılar. Ama hepsi gırtlağına kadar batmış. Öncelik budur. Yani devlet öncelikle iktidar, önderlikle e, serbest ve eşit şartlarda oturması lazım. Aksi takdirde Kürtler olmadan Orta Doğu'da ne huzur olur ne de barış olur.